Evet, ekranları Rapping Retortmeni programı Gaz Fren Şanzıman'dan iyi günler sevgili seyirciler. Sizlere bu hafta alemin gelmiş geçmiş, cihanda bir daha işi olmayan, öyle 300-500 bin euroluk arabaların yanında biat ettiği arabayı tanıtıyorum. Akıllı olun lan! Ve karşınızda Doğan SLX. Hareketin kime lan? Lan! Lan sümsü sokarım ağzına. Lan ben git, yanında bayan var. Beni terbiyesizleştirme. Erman yürü diyorum. Yürü, kalbini kırdırtma bana. Evet sayın seyirciler. Kısa bir asabiyetten sonra bu güzeller güzeli otomobili sizlere tanıtmaya devam ediyorum. Hesabı. Kurban olduğumun çıkardığı sese bak, sese. Organizma, organizma. Evet sevgili seyirciler, programımızın delikanlının bagaj kiti bölümüne geçiyoruz. Vazgeçilmez unsurlar. Piknik alanlarında ekseriyetle tüketilmesi vacip olan karpuz.
Money, money, money. Getting money, money.
Evet sevgili seyirciler, yol eşittir 1 bölü zaman bölü kareküp 2 denkleminin son eşitleyici unsuru olan rüzgarlık unsuruna geldi sıra. Rüzgar geliyor, süzülüyor. Buradaki eğimden ağırlığı bastırıyor. Bakın efendim. Rüzgarlığın ucuna azıcık basıyorum, ne oluyor araba efendim? Bakın oynuyor. Görüyor musunuz? Araba adeta affedersin alemde kıç yapıştırma denilen olaya girişiyor. İşte rüzgar buradan basıyor. Zaten doğanın kışta yere yapıştın mı daha kralı çıkaramaz. Otoban faresi, alo, kelime konuşuyorum lan.
Alemde hiçbir arabada böyle bir el freni sesi duyamazsın kardeşim. Ha, delikanlı adamın el freni böyle ses çıkarır. İşte alemin en güzel sesi. Kavganın hemen öncesinde çekilen el freni sesi gibi ses bulamazsın. Ve efendim Doğan SLX'in vazgeçilmezi film. İçeride ne filmler döndüğünü anlamasın diye kimsecikler camları filmli yapıyoruz. Ama ekipler buna bazen kızıyor. O zaman biz ne yapacağız biliyorsunuz mu? El çabukluğuyla dört camı açacağız. Sanki camlarda film yokmuş gibi davranacağız. Eğer ekipler anlarsa da ağlayacağınız artık. Ben ne yapayım? Eğer anlamaz, şey yapmazlarsa işte öyle lafı yani tırnak atarlarsa da işte orada filmlere yazık oldu diyebilirim ama inşallah anlayışlı polis amcalar sizleri salarlar.
Sen takmıyor, karizma sarsıyor.
Evet sevgili seyirciler, bu haftalık Gaz Fren Şanzıman'dan herkese iyi günler diliyoruz. Allah hepinizin LPG depolarını full, yolunu açık tutsun. Önümüzdeki hafta bir başka canavarla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hadi reis.
Sürmüyor, bana mısın?